Benim gönlüme bir hadisi şerif düştü. Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. İnna Allahe cemilun. Allah güzeldir. Allah sonsuz güzeldir. Allah mutlak güzeldir. Allah gerçek güzeldir. Yuhibbu cemal. Ve Allah, güzel olan Allah güzelliği sever. Peki güzellik nedir? Allah güzeldir. Peki Allah'ın sevdiği güzellik nedir? Burasını Cenab-ı Peygamber Efendimiz bizim dikkatlerimize arz ediyor. Bu tabi her türlü güzellikten bahsediyor burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Güzellik dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeler bize yol gösteriyor. Hepinizin bildiği Tin suresinde 4. ayet-i kerimede Allah Teala ve lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Biz insanı en güzel bir şekilde yarattık buyuruyor. Bakın, güzel değil, en güzel bir şekilde yarattık buyuruyor. Göklerin ve yerin yaratılışından Cenab-ı Hak bu alemin yaratılışından bahsediyor. Muhteşem bir güzellikte, dengede yaratıldığını bize haber veriyor. İşte alimlerimiz bu ayet-i kerimelerden diyorlar ki Allah güzeldir, güzelliği sever. Nedir güzellik? Allah'ın yarattığı her şeydir. Allah neyi yaratmışsa güzel yaratmıştır. Ama onun içerisinde en güzel insanı yaratmıştır. Yani bu kainat güzeldir. Allah bu kainatı güzel yaratmıştır. Her şeyi güzel yaratmış Cenab-ı Hak. Bakın diyor Cenab-ı Hak gökyüzüne, semaya bakın. Dünya semasını biz süsledik buyuruyor Cenab-ı Hak. Yıldızlarla süsledik. Eğer şöyle geceleyin, hele bu yaz gecesinde bir yaylada falan olursanız veya burada ışıkların olmadığı bir yere çıkarsanız, şöyle semayı seyrettiğinizde o muhteşem güzelliği O gözle bakabilirsek görürüz. Kimin güzelliği? Allah'ın güzelliği. Allah kendi güzelliğinden aleme yansıtmıştır. Alemdeki her zerre güzeldir kıymetli kardeşlerim. Çünkü güzelin, güzel olanın, güzel yapanın, güzel yaratanın güzelliğinin en güzel tecellisidir. Onun için Mevlana'mız der ki bir suya bak der. Bir sessiz ol, sakin ol, şu içtiğin suya bir bak der. Bir ibretle bak, ne göreceksin der. Orada Allah'ın güzelliğini göreceksin der. Suda Allah'ın güzelliğini görmek. Her zaman içtiğimiz suda Allah'ın güzelliğini görmek. Sudaki güzelliğe bakın. Bu kainat yaratılalı tahminlere göre tabii, araştırmalar henüz daha tabii %100 değil ama kainatın yaşı 13 milyar yıl. Dünyamızın yaşı ise 3,5 milyar yıl oldu tahmin ediliyor. 3,5 milyar yıl. Dünyamızdaki su her yıl aynı oranda yeryüzüne düşüyor damla. Hiç ne eksik ne fazla. Gökten yeryüzüne inen su nereye yağarsa yağsın, bu da hesaplanmış, zerre kadar bir tane değişmiyor. 3,5 milyar yıldır Cenab-ı Hak bu suyu devri daim ettiriyor. Su geliyor, tekrar göğe çıkıyor, temizleniyor. Cenab-ı Hak onu bize ikram ediyor tekrar. Tabii kirleniyor tekrar havadan inerken ama bu kez toprağın içerisinde ayrı bir işlemlerden geçiyor. Oradan kaynak suyu olarak bize Cenab-ı Hak ikram ediyor veya türlü türlü sular ikram ediyor Cenab-ı Hak. Belki yüz binlerce çeşit alemde su var. Bizim içtiğimiz bir bardak suya bir baktığımızda, eğer o suya imkanımız olsa sorsak, o suyun dilini anlasak, o da bize konuştursa Cenab-ı Hak, desek ki bize bir anlatır mısın? Sen nereden geliyorsun? Kimsin? Neler yaptın? Nerelerden geçtin? Allah seni nasıl bir hayat yaşatıyor? Hala o canlı. Su canlı. Ve Cenab-ı Hak her şeyi sudan yarattık buyuruyor. Oraya dayandırıyor. Bize 3,5 milyar yıllık hayatını anlatacak herhalde. Şu bitkiyle beraber olduk. Şu hayvanla beraber olduk. Şu insanla beraberdik. Şu toprağa karıştık. Şurada böyle olmuştu. Yani buna kitaplar yeter mi? Dayanır mı? Ya nasıl bir şey? Yani önümüzdeki su ve o suyun güzelliğine bakın, berraklığına bakın. O güzelliği keşfedebilmek. Ve yediğimiz her şey, baktığımız, gördüğümüz her şeyde güzellik var. Peki bu nedir hocam? Ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Yuhibbu diyor Cenab-ı Hak. Sever. Allah güzelliği sever.
Ve içinde en güzel varlık da biz insan. En güzel şekilde yaratmış. Bizi Allah güzellikle donatmış. Bizim fıtratımızı güzellikle donatmış Cenab-ı Hak. Allah'tan gelen her şey çok güzeldir. O kadar güzel ki yani bu kainatta ister bitkiler olsun, ister insan olsun, ister hayvan olsun, yeni doğan her şey çok güzeldir. Mesela bir bitki diyelim yeni bir şekilde büyüdü, onun güzelliğine doyamazsınız. Bir hayvan yavrusunun doğdu, güzelliğine doyamazsınız. İnsan yavrusu doğdu, insan yavrusu kimin çocuğu olursa olsun o güzellik bambaşka güzelliktir. Neden? Çünkü Allah'tan geldiği için. Allah güzeldir çünkü. Peki daha sonra neden o güzel yavru daha sonra o güzelliğini kaybetmeye, eksilmeye başlar? Çünkü Allah'tan uzaklaşır. Güzelden uzaklaştıkça güzelliği azalır. Yaklaşırsa tekrar çoğalır. Mesela Allah'a yakın kullar en güzel insanlardır. Evliyaullah bakarsınız yüzüne, onda bambaşka bir güzellik görürsünüz. Biz de aynı insanız. Bizim de gözümüz kulağımız var. Ama ona bakarsınız, onda Hakk'ın tecellilerini görürsünüz. Bu manada en güzel insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O buyuruyor ki, bütün peygamberler güzeldir. Ama onların en güzeli benim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için hepimiz tabi Yusuf peygamberi güzel biliyoruz. Evet, Yusuf peygamber 4'te 3 insanların güzelliği ona verilmiştir. Cenab-ı Hak ona öyle bir güzellik vermiş ki, değil mi? Onu melek mi, insan mı artık kadınlar karıştırmıştı biliyorsunuz. Bu acaba insan mı, melek mi? Öyle bir güzellik Cenab-ı Hak vermiş. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan da güzeldir. Ne diyor Hazreti Ayşe annemiz? Onun güzelliğini görünce bir gece böyle yaz gecesi işte efendim ay tam parlamış. Aya baktım diyor. Bir de Resulullah Efendimiz yüzüne baktım diyor. Ay karardı diyor. Yani daha az aydınlık oldu. Ve o anda coşmuş şiir söylemiş annemiz. Demiş ki Ya Resulallah demiş. Eğer Mısırlı kadınlar demiş Yusuf'un güzelliğini gördüler, kendilerinden geçtiler, ellerini kestiler, farkına varmadılar. Ama senin şu güzelliğini görselerdi kalplerini keserlerdi, farkına varmazlardı demiş. Allah nasıl güzel yapmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Güzellik de tabiatı itibariyle sevilir. Onun için en çok sevilen Resulullah Efendimiz'dir. Mahlukat içinde en çok sevilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Biz bu hadis-i şeriften ne çıkaracağız kıymetli kardeşlerim? Biz Allah sever. Allah ne buyuruyor? Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Onlar, Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. İşte bu sevgiyi yakalamak. İslam güzellik dinidir. Ve dolayısıyla güzellik de sevgiyle beraberdir. Sevgi dinidir. Bizim dinimiz sevgi dinidir. Peygamberimiz sevgi peygamberidir. Muhabbet peygamberidir. Yolumuz da muhabbet yoludur. Peygamberlerin yolu sevgi yoludur. İslam güzelliktir. İslam sevgidir. İslam'ın kendisi. İman, en güzel olana iman etmek. En güzel Allah'tır. En güzel Resulullah'tır. Ona iman ediyoruz. Bak, onlara iman. Allah ve Resulüne iman. En güzele. Ve bu iman da bir sevgidir. İnsan güzeli sever ya, güzeli sevmek mümkün değildir. Bu da imanla. En güzeli sevmek imanla olur kıymetli kardeşlerim. Peki güzelliğin zirvesi nedir? İhsandır. Bu güzelliği sadece duygusal olarak bırakmak gerekmiyor. Onu üst bir dereceye taşımak gerekiyor. O da nedir? Biz bu aleme Allah'ı sevmeye geldik. Bu sevgimizi nasıl ortaya koyacağız? Onu da bize Resulullah Efendimiz tarif edecek sallallahu aleyhi ve sellem. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. İlâ ahiril ayet. Eğer siz Allah'ı, en güzel olanı, sonsuz güzel Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, seviyorum diyorsanız, bu sevginizi ispatlamak istiyorsanız, bu sevgi yolunda yürümek istiyorsanız, kendi başınıza yürüyemezsiniz diyor Cenab-ı Hak. Bu sevgi yolunu bulamazsınız. Gidin peygamberime, o size sevgi yolunu göstersin. Yani aşk yolunda, muhabbet yolunda yürüyen Resulullah Efendimiz'dir. Allah'a aşk yolunu gösteren, muhabbeti, sevgiyi gösteren odur. Eğer o sevgi yolunda yürümek istiyorsanız fettebi'uni, benim gibi olun. Benim gibi Allah'ı sevin. Yuhbibkumullah. O zaman Allah da sizi sever.
Yani Allah'ı sevmek, Allah'ın bizi sevmesi için Peygamberimiz en sevdiği gibi davranmamız lazım. O göstermiş çünkü. Nasıl seveceğimizi biz bilemeyiz ki. Değil mi? Onun için Cebrail Aleyhisselam sormuş değil mi? Ya Resulallah, nedir güzellik? İhsan nedir? En güzel olan şey nedir? Bir kul için güzellik nedir? Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Tarif etti bak o sevgiyi. Güzelliği yakalamak ancak bu bir anahtar veriyor bize elimize. Nedir anahtar? Allah'ı görüyormuş gibi kulluk etmektir. Yani o sonsuz güzelin karşısında olan bir insan güzelliğin karşısında güzel olmak lazım. Bak mescitlere gelirken zinetlerinizi takın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani zinet ne demek? Yani süslü bir şekilde gelin. Güzel bir şekilde gelin. Bir camiye mümin bayrama gider gibi gitmesi lazım. Güzel kıyafetlerini giymesi lazım. Çok güzel bir şekilde yakışıklı, efendim böyle zarif bir şekilde camiye gelmesi lazım. Niye? Çünkü en güzel olanın huzuruna çıkacak. Bak Efendimiz buna tek tek bunları bize öğretmiş sallallahu aleyhi ve sellem. A'dan Z'ye öğretmiş bu güzelliği bize. Allah'ın huzurunda o sonsuz güzeli görüyormuş gibi bir şekilde davranmak en güzel olan şey. Allah'ın sevdiği en şey bu. Güzelin karşısında onu görüyormuş gibi güzel davranmak demektir bunun anlamı. Yani güzelin karşısında güzel davranılır, değil mi? Güzele güzel yakışır. Yakıştıramazsınız bir çirkinliği, değil mi? Onun için bak bize güzel ibadet etmesini de Efendimiz öğretmiş. Bana bakın diyor, benim gibi güzel kulluk edin diyor Efendimiz. Namazda böyle söylüyor, hacda böyle söylüyor. Bana bakın diyor, benim gibi yapın diyor. Ben nasıl yapıyorsam siz de onun gibi. Biz de ne yapıyoruz? Ona uymaya çalışıyoruz. Peki bu sevgiyi nasıl yakalayacağız? Az önce su örneğini verdim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'ı nimetlerinden dolayı sevin. Allah'ı nimetlerinden dolayı sevin. Ve esabiya ni'amekum zahireten ve batine. Allah ne diyor? Ben diyor nimetlerimi size hem görünür hem de gizli saçtım diyor. Ve sayamazsınız. O zaman içimizdeki nimetleri, iç alemimizdeki nimetler sonsuz. Dış alemdeki nimetler yine sayamayacağımız kadar, ömrümüzün yetmeyecek kadar çok ama gördüğümüz kadarıyla her bir nimeti ne yapacağız? Bakacağız bu nimet kimden geliyor?
Az nimeti az sanma, kimden geldi ona bak. Az günahı az sanma, kime karşı ona bak. Günah çirkinliktir kıymetli arkadaşlar. Günah dediğimiz şey Allah'ın beğenmediği şeydir. Allah bir şeye kötü diyorsa o kötüdür. Bitti. Onun için güzellik, gerçek güzellik imanla alakalıdır. Sahabe-i kiram ne yaptı? Peygamber Efendimiz bir şeye iyi dediyse, güzel dediyse güzel dedi. Çirkin dediyse çirkin dedi. Bitti. Sorgulamadı. Çünkü biz tam olarak güzelin çirkinin ne olduğunu da bilmiyoruz. O bize göstermesi lazım. Yani güzelin gönderdiği güzel peygamber güzelliği tarif etti bize. Her şey güzellikle alakalı. Buna şimdi estetik falan diyorlar. Ama aslında bu güzelliktir. Cemaldir. Ve güzellik maalesef kıymetli kardeşlerim bu da yani birileri bunu bozmaya çalıştı. Batı ile beraber güzellik, gerçek güzel olan şey, çirkini Batılılar bize güzel diye gösterdiler. Allah ne yaptıysa güzel yaptı. Ve eskiden sanatlar, insanın yaptığı sanatlar bir yapıydı ve güzelin, yani güzel olan insanın güzelliğiydi. Ama sonra fabrikasyon çıktı, güzellik bozuldu. Şimdi güzellik diye gördüğümüz her şey aslında, yani Batılıların bize getirdiği ve bizim de yaptığımız şeyler aslında güzel değil kıymetli kardeşlerim. Nereden biliyoruz? Yaşayınca biliyoruz, tecrübe edince biliyoruz. Kullandığımız her şey bize bir zaman geliyor, zarar vermeye başlıyor. Ya psikolojimizi bozuyor, ya bizi başka bir dünyaya götürüyor, ya bizi güzellikten koparıyor. Bir şey yapıyor. Çünkü onlar güzel olan Allah'a küs, Allah'a karşı kurdular bunları, yaptılar. Yani son yüzyılda neden insanlar daha çok ateist olmaya başladılar? Çünkü kurulan sistem Allahsız bir sistemdi. Yani güzelsiz bir şey, güzelin olmadığı yerde ne var? Çirkinlik vardı. Başka bir şey olmaz ki. Allahsız kurduğun zaman bir şeyi orada çirkinlik meydana gelir. Batı'nın her şeyinde çirkinlik vardır kıymetli kardeşlerim. Önümüze koyduğu her şeyde, yani bu konu çok uzun gider tabii. Vaktiniz almak istemiyorum sabah sabah ama buna uyanmamız lazım. Güzellik Allah'tadır. Güzellik Allah'ın yarattıklarındadır. Şimdi bak doğaya dönüş, tabiata dönüş, işte doğal yemek. Ya yemeğine kadar her şeyin doğalını düşünmeye başlıyoruz. Kıyafette bile gidiyorsunuz diyor ki aman diyor bilenler sakın diyor işte polyester olması içinde. %100 pamuk olsun, keten olsun. Şimdi hep bunun üzerine koşturmaya çalışıyorlar. Tabii 100 yıl içinde bizi iyice bir batırdılar.
Diyorlar ki battık. Nasıl çıkalım? İşte yiyeceğimiz doğal olsun. Giyeceğimiz doğal olsun. Ama tek bu mu doğal olması lazım? Biz de doğal olmamız lazım. Yani doğal dediğimiz bana göre güzelliktir. Tekrar fıtratımıza dönmektir. Allah bizi güzel yarattı çünkü. En güzel bir şekilde yarattı. Biz onun için bu güzelliği kıymetli kardeşlerim Müslümanlar olarak Allah'tan alarak göstermeliyiz. Tabi vaktimiz dar olduğu için kısa keseceğim ama son bir şeyle bitireyim. Konuşacağım çok şey vardı ama vakit yok. Olduğu kadarıyla yetinelim. İhlas Suresi ile tamamlayayım inşallah. İhlas Suresinin 20'den fazla ismi vardır. Bir ismi de Güzellik Suresi'dir. Şu okuduğumuz Kul huvallahu ahad var ya, en çok bildiğimiz. Orada bile Allah bize güzelliği anlatıyor. Güzellik. Biliyorsunuz hani bir sahabi vardı. Her namazda farz namaz kıldırırken namaz kıldırıyordu tabi. Bir ayet okuyor, bir sure okuyor. Arkasından İhlas Suresini okuyordu. Arkasından İhlas Suresi. Sahabeler şikayete gittiler Efendimiz. Ya Resulallah bu hep İhlas Suresi okuyor. Çağırdı Efendimiz. Sen niye İhlas Suresi okuyorsun dedi. Ya Resulallah ben Allah'ı çok seviyorum dedi. Öyle deyince Efendimiz buyurdu ki Allah da seni çok seviyor dedi. Yani Allah'ı sevdiği için o İhlas Suresini çok okuyordu. Ve orada bir sır demek ki sahabi yakalamış. Gönlü orada açılmış. Tabi İhlas Suresi Kur'an'ın 1/3'üne denk. Değil mi? Çok büyük. Onun sırları bitmez tükenmez kıymetli kardeşlerim. Ama kısaca bu sohbetimizin güzellik merkezi olduğu için güzelliğin nerede olduğunu görmek için de bunu size arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah bir tektir, eşsizdir. Şimdi güzel demiştik ya, o güzel olan Allah, sonsuz güzel olan Allah güzelliğinde tektir. Ondan başka güzel yoktur. Allah'tan başka güzel yoktur. Hani hocam az önce güzellik anlatmıştınız. Hepsi Allah'ın güzelliğinin tecellisinden ibarettir. Bu kainattaki her şey, yaprak, bir yaprağa bak, Allah'ın ondaki Allah'ın tecellisini gör. Yani ayna gibi Allah'ın isimlerinin tecellisi var orada. Her bir zerrede, herhangi bir şeyde. Bu kainatta da böyle. Mesela en son olan şeyle anlaşılsın diye mesela bir örnek vereceğim size. Bu depremde fay hatları güzel mi değil mi? Güzeldir. Çirkin değildir. Peki çirkin olan neydi?
O fay hatlarının üstüne gidip ev yapmaktı. Belki o da çirkin değildi. Şöyle çirkin değildi. O evi o fay hattı üzerine yapacaksan, oraya uygun yaparsan çirkin olmazdı. Yani yıkılmazdı. Ona uygun yaparsan. Ama sen ona uygun yapmazsan yıkılır. Yani Allah'ın fay hattında problem yok. O fay hattı sallanacak. Ama senin gidip oraya nasıl oturduğun önemli. Sen oturmasını bileceksin ya da oturmayacaksın. İkisinden birisi. Yoksa Allah o fay hattını bütün dünyamıza koymuş ve bir sistem o. Bu dünyamızda onun dengesi var. O güzel yaratılmış. Çirkin olan bizim onu doğru dürüst kullanmamamız ve yani onun karşısında gerekli yapmamız gerekeni yapmamamız. Şimdi mesela hocam hava çok sıcak. Bu güzel şey değil. Mümine yakışmaz. Hocam hava çok kötü, çok soğuk. Kimi kime şikayet ediyorsun? Sıcaksa ona göre tedbirini alacaksın. Çünkü Allah o sıcaklığı o dereceye verdiyse onun bir neyi var? Hikmeti var. Sen bilmiyorsun ki ne olduğunu. Tek sen yoksun ki bu alemde. Değil mi? Bitkiler var, hayvanlar var, toprak var. Yani tek sen yoksun ki. Bu güneş tek senin için doğmuyor ki. Her şey için doğuyor. Değil mi? Rabbimin yaptığı her şey güzeldir kıymetli kardeşlerim. Bunu fark etmemiz ve şikayetçi olmamamız gerekiyor. Biz o güzelliğin karşısında eğer duruma göre kendimizi ayarlamamız gerekiyor. O zaman problem olmaz. Ne dedik? Kul huvallahu ahad. Allah sonsuz güzeldir ve tek güzel odur. Eşsiz güzeldir. Allahu samet. Allah güzelliğinde hiç kimseye muhtaç değildir. Bütün güzellikler ve bütün güzeller güzelliklerini sadece Allah'tan alırlar ve güzelliklerinde Allah'a muhtaçtırlar. Allah güzelliğini insanda en çok kadınlara yansıtmıştır. Kadınların imtihanı büyüktür bu anlamda. Niye? O kendinin olduğunu zanneder güzelliği. Bu güzellik benim zanneder. Halbuki bu güzellik 40 yaşından sonra وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ. Kime bir ömür verirsek diyor Cenab-ı Hak, onundaki o güzelliğini yavaş yavaş alırız diyor. Eksiltiriz. Bir yerinde arızalar başlar. Kemikler erimeye başlar. Vücut değişmeye başlar. Kırışmaya başlar. Eksiltiriz diyor Cenab-ı Hak. O kadın, o gördüğün güzel kadın ne yapar? Güzelliğini bırakmak zorunda kalır. İstemese de ne yaparsa yapsın, ne kadar uğraşırsa uğraşsın, o güzellik gider elinden. Onu tutamaz. Ne yapsa tutamaz değil mi? Onu yine ihtiyar olduğu belli olur.
Dolayısıyla şimdi imtihan çok büyük. Tabii erkekler için de geçerli. Yani gençliğinde çok güzeldir mesela, çok yakışıklıdır. Bakar şöyle, onu kendinden zanneder. İşte eğer kendinden zannederse çok büyük imtihan yaşar onunla. O güzelliğiyle çok büyük imtihan yaşar. Çünkü onu sahibinden unuttu, sahibini kendine mal etti. Kendine mal edince Allah onun olmadığını ona gösterir Cenab-ı Hak. Bu senin değildir Cenab-ı Hak, benim der ve bununla imtihan yaşar Allah korusun. Ama Allah'tan bilirse ve o güzelliğini aynaya baktığında Cenab-ı Hakk'a hamd eder de şükreder, efendime söyleyeyim, fitneye, fesada düşmezse biiznillah Allah da onu sever Cenab-ı Hak. Şimdi bakın insanlarımıza, bu ümmeti Muhammed, bu güzel toplum ne hale geldi? Yani kendi güzelliğini Allah korusun Allah'ın istemediği bir şekilde ortaya koymaya çalışıyor değil mi? Onu Allah'ın istemediği şekilde ortaya koymak çok yanlış. Allah'ın istediği şekilde ortaya koyması var. Allah onda izin veriyor. Yani aile hayatını söylüyor Cenab-ı Hak. Ama onun dışına taşırdığın zaman Allah korusun onu herkes benim güzelliğimi görsün dersen Allah diyor hayır, herkes görmeyecek diyor. Değil mi? Bunu herkese göstermeyeceksin. Annene, babana, kardeşlerine şu kadar gösterebilirsin. Eşine şu kadar gösterebilirsin diyor Cenab-ı Hak. Bunu koymuş Cenab-ı Hak. Helalini koymuş. Helalinden yürümen gerekiyor. Haram yolda yürümemen gerekiyor. Erkek için de kadın için de koymuş Cenab-ı Hak. Ve bütün güzeller ve güzellikler samet demek kendisine sığınılan demek. Muhtaç olunan demek. Hepimiz Allah'a muhtaçız. O çektiği anda güzelliği, bir yangın çıksa, yüzü yanıverse ne yapacak? Gitti. Hani güzeldin? Hani senin de güzellik? Bir anda gitti. Değil mi? Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah doğmadı, doğrulmadı ve ona hiçbir şey denk değildir. Yani Allah'ın güzelliği, o güzellik hiçbir şeye denk değildir ve hiç kimseye ait değildir. Ancak Allah güzelliğini kainata yansıtır. Bu alem güzeldir. Bu alemde Adem de en güzeldir. İnsan. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Cenab-ı Hak inşallah bu güzelliğimizin farkına varmayı nasip etsin. Birbirimizi sevmeyi nasip etsin. İnsan önce kendisiyle barışık olmalı. Kendi güzelliğini fark etmeli. Sonra başını kaldırmalı. Aa, benim karşımdaki de benim kadar güzel. Belki benden, hepimizi Allah güzel yarattı. Onun için güzelliğe kendimizi adamalıyız. İslam'ın güzelliğini yaşamalıyız. En güzeli Halik olarak Allah'ı sevmeliyiz. Mahluk olarak da en güzel Resulullah Efendimiz'i sevmeliyiz. Güzelliğimizi ona dayamalıyız. Çünkü güzellik de oradan geliyor. Allah önce Efendimizin nurunu yarattı çünkü. O nurdan bizim nurumuzu yarattı. Yani bizim güzelliğimiz de aslında Peygamber Efendimizin güzelliğinden geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ona çok salat getirmeliyiz. O salavatla o güzelliğe kavuşmalıyız. Cenab-ı Hak bizleri bu güzelliğin farkına varan, bu güzellik içinde ihsan makamında yaşamayı nasip eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.